susadım çeşmeye gelmez olaydım elinden bir tas su içmez olaydım yolum düştü köyünüze gelmez olaydım o gül yüzünü elinden bir tas su içmez olaydım yolum düştü köyünüzden Geçmez olaydım Çeşmenin başına bir güzel inmiş Taramış sülfünü suya düşürmüş Mevlam bu güzeli kime yar etmiş Görmez olaydım güzel yüzünü Hasız kul olmaz hatamla Sev beni dermansız Dert olmaz derman Allah belanı vermesin Erdal abi bu nedir ya? Bu ne? Ferdi Tayfur'a bile değil ki bu Orhan Gencebay. Efendim? Ben diyorum ki Ferdi Tayfur değil bu, Orhan Gece Bir tipine bakar mısın Allah aşkına? Benziyor mu hiç? Olmamış evet. Ah yanlış yap. Çok affedersin Mecnun'un. Çok affedersin. Vallahi ben onları hep karıştırıyorum. Bir klasik müzik dinleyicisi olaraktan. Klasik müzik mi? Yuh ama <laughs> artık. Kusura bakma. Ya bir, bir uyanıp gitsenize şuradan. Vallahi bir gidin ya. Bir boşaltın kafamı. Bir rahat edeyim şurada bir kafamı dinleyeyim azıcık ya. Ne ben? Evet hepiniz Allah aşkına. Lütfen. Sabahtan beridir Allah'ım ya Rabbim ya. Hastayım ben, komadayım. Bir de bu masa nedir? Bu masayı nereden buldunuz? Bu bardaklar gelmiş burada. Ya e, Mecnuncuğum yalnız e, ben demin geçerken... E, ...kendi yansımama baktım da... ...sen beni tuzluk olarak mı görüyorsun? Böyle bir şey oldu mu yoksa ben mi yanlış algılıyorum? Abi kusura bakma ama yani, şöyle bakıyorum da andırıyorsun bayağı ya, yalan mı? Ya insan tuzluğa benzer mi, andırır mı böyle şey olur mu? Aa ne biçim, ya bari yüzüme söylemeyin lütfen. Ya bir gitsenize şuradan, ya bir gidin yürüyün gidin Allah aşkına ya, ne olur. Ben üşüdüm zaten, gerçekten uyanalım mı artık, yeter mi? Hı? Ne yapalım? Zeynepciğim üşürsün tabii, üşürsün tabii. Çünkü Mecnun'un kafasında, beyninde delik var alıyoruz. Erdal abi sen gerçekten uyandırılmayı hak ettin ama biliyor musun? Erdal'cığım gel buraya. Hay hay bir dakika İsmail. Bir dakika İsmail. Ben helallik almak istiyorum. Mecnun'u bugün, yarın belki görürüm, belki göremem. Lütfen helallik almadan. Kim diyorum görürüm ben, yerim? buraya diye? Erdal. Helallik alayım. Ondan sonra ne yapılacaksa yapılsın lütfen. Lütfen tamam. Ben hayatım boyunca bu anı bekledim Erdal abi. Yemin ediyorum. Bak orada kim Salça, salçayı bıraktık orada. Hah. Ah, buradaymış. Orada unuttum sanırım ya. Ya bak kal, bırak şu salçayı falan. Sonuç ne? Ha, sonuç bilmiyorum hocam. Ben iyiydim yani, iyi olduğumu düşünüyorum. Jüri taktı bana. Yani biraz kıllardı böyle. Orijinal bir şey yaptığında falan tepki koyuyorlar. Hı. Tuhaf bir jüri. Oo, eter vurmuş abi. Yo yo yo. Düz Erdal bu. Düpe düz Erdal. Etersiz hali yani. En etersizi. Değil mi Erdal? Erdal. Hı. Erdal. Yavuz. Ne Yavuz'u Zeynep ya? Sincap o, sincap. Cık. Of. Nedir durum? Vallahi dedi durum zor. Kapıyı patlatmak lazım. Ne oldu? Bir kamyon laf ettin, yapamadın değil mi sen de? Doktor! Doktor! Siz burada bekleyin. Ha, buraya kadarmış vallahi Mecnun. Ha, buraya kadarmış Mecnun. İsmail abi sen uyan artık. Olmaz. Ya sen de geleceğim ben de. Ya da ben bir yere gitmem vallahi. İsmail abi ben buradan çıkamam ki sıkıştım kaldım ben burada. O zaman ben de gitmiyorum. Ay kafam mafatlandı ya. Dur. Ah be abi. İsmail abi. Ah. Abi. Abi kusuruma bakma. Seviyorum ben seni ya. Ne? Oh. Mecnun! Mecnun! Bağırsana! Bağırsana sen de, hop desene Mecnun! Niye hop demiyor ama ha? Hop desene bir kere. Diyecek desene, iyi olacak desene bir kere. Vallahi tamam, iyileşeceğim desin ben. Vallahi çıkayım o zaman. Mecnun! Adam. Bak, her şey için beni suçluyor olabilirsin. Hatta sen bana inanmıyor da olabilirsin. Ama eğer şu eteri koklayıp, Mecnun'la konuşmazsan... ...her şey çok daha fena olacak. Hem de acele etmelisin. sen misin? Beyzo sen misin? He. Ee? Nasıl? Ya hiç gelmeyecek sandım. Ben şu anda gerçekten çok mutluyum ya. Beni çok mutlu ettin valla. Bayağıdır bekliyorum çünkü ben seni. Ben hep senin yanındaydım. Yandan ayrılırsam nefes almayı bırakacaksın gibi geldi. O yüzden hep senin yanındaydım. Mezun benim olanların ...hiçbirinden haberim yoktu. Hiçbirini bilmiyordum ve sana anlatacaktım zaten. Fırsat verseydin eğer. Tamam, tamam biliyorum ya. Vallahi hiç açıklama yapmana gerek yok. Biliyorum ben. Sen şu anda komadasın değil mi? Yani ben komadayım ve sen komadaki yanımdasın benim değil mi? Orada duruyorsun şu anda. Biliyorum ya ben... ...zaten ne zaman aynaya baksam ben seni görüyorum ki. Karşımda. Ben, ben de seni görüyorum. <laughs> Eyvallah. Ya ama böyle şey gibiyim, böyle bir e, sakalsız, bıyıksız falan şey böyle saçlarım da uzun. Hani bir tuhaf ve halli halli duruyorum orada ama fena da değil gibi ya böyle saç mı saçlarımı uzatsam ben acaba? Ben de bu sakallı görüyorum. Güzel ama o, olmuş. Güzel, güzel duruyor. Ya etkim, etkim, Tamam efendim, Erdal tamam, Erdal. Erdal tamam. İspanyollar, İspanyollar, İspanyollar bulduk. Kurşun, kurşunun yeni bulduk, kapa açıldı, kurşunun yeni bulduk. Güzel, güzel, güzel beyler, beyler hazır mısınız? Hazır, evet. hazır, hazır, Ne? Hadi o zaman herkese benden et al. Bul, bul